Ben bir keresinde sana beni babaannem büyüttü demiştim ya.
Evet.
Aslında babam hayattaydı. Ya küçükken beni bırakıp gitmiş. O yüzden babaannem büyüttü beni. 8 yaşında filanım. Böyle bir gün babam uyandırdı beni. Önlüğümü giydirdi. Okul da yakındı biliyor musun? Her sabah beraber yürürdük. Yine her zamanki gibi beraber yürüdük.
La ra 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 ra
Okulun kapısına geldik. Bıraktı beni okulun kapısında.
ra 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 ra.
Sonra gidiş o gidiş.
Ne yaşandıysa yaşandı. Elimde sadece anılar kaldı.
Ama şimdi gelse dese ki, oğlum dese, oğlum ben bir hata yaptım. Ben yaptım, sen yapma dese. Babayla oğul arasında küslük olmaz dese. Gerçekten de olmaz be Kainat. Babayla oğul arasında, babayla kız arasında küslük olmaz ki. Ya tamam bırakmış olabilir beni. Olsun. Ne olursa olsun o benim babam. Belki korktu. Belki tek başıma yetiştiremem, büyütemem bu çocuğu dedi. Belki parası pulu yoktu. Belki de başka bir şey. Herhangi bir şey. Ama ben olsam gider sarılırdım ya. Gider konuşurdum. Sonuçta anne baba sevgisinin yerini hiçbir şey tutmuyor.
Acaba sen de beni benim seni düşündüğüm kadar düşünüyor musun? Acaba sen de beni benim seni özlediğim kadar özlüyor musun hala?
Ege yeter ama ya. Sen beni mi bekliyorsun köşe başlarında?
Bekliyorum Kainat. Bekliyorum çünkü seninle konuşmak istiyorum.
Ama ben sana daha önce de söyledim. Ben seninle konuşmak istemiyorum.
Neden yapıyorsun bunu bana? Beni delirtmek istiyorsun değil mi?
Efendim?
Sırf burnum sürtülsün diye yapıyorsun.
Alakası yok.
Ne yaparsan yap. Senden vazgeçmeyeceğim Kainat. Can'la da sırf beni sinir etmek için görüşüyorsun, farkındayım.
Delirdin mi sen ya?
Delirdim. Sonunda delirttin beni, evet.
Üf, Ege git artık. Oh, bırak beni.
Bırakmazsam ne olur?
Bırak, bağırırım. Yazıklar olsun ya. Hiç tanıyamamışım ben seni. Hiç.
Şş. Selim, bir şey söyleyeceğim. Oteldeki tek odayı tuttuğumuza göre hemen bir yatma planı yapıyorum. Sen arabada yatacaksın. Ben de tabii ki tek başıma odada yatacağım.
Ne kadar zekisin öyle ya. Ben o arabanın koltuğunda hayatta yatmam. Ben de bel fıtığı var bir kere.
Uydurma be uydurma. O kadar yerken nasıl yapıyordum ben fıtığım varsa?
Üf, tamam tamam. Zaten konumuz şimdi bu da değil Şebnem. Kapatalım konuyu. Bak şimdi. Sen burada bekliyorsun, hiçbir yere kımıldamıyorsun. Tamam mı? Ben de odaya girebiliyor muyum diye bakmaya gidiyorum. Anlaştık mı?
Okey. Bir aksilik çıkarsa ne sen beni tanıyorsun ne de ben seni tanıyorum.
O ne demek şimdi Şebnem?
Öyle olmuyor muydu filmlerde? Hani FBI ajanı olduğun anlaşılıyor. Sonra FBI seni satıyor. Ondan sonra emekliliğin çöpe gidiyor. Karın seni boşuyor. Üstüne bir de alkolik oluyorsun. Sonra İsimsizler Alkolik Derneği'nde böyle zayıflıyorsun, sakalın falan çıkıyor. Daha karizmatik oluyorsun. Öyle olmuyor muydu o?
Şebnem, bu enerjini işinde kullansan şu an çok büyük bir şirkette CEO olmuştum biliyorsun değil mi?
Canım benim ya. Ben sizin şirketin CEO'su olacağım da senin haberin yok. Şu küçük meseleyi halledeyim. Gerisi kolay. <laughs>
Affedersiniz.
Buyurun.
Ben anahtarımı unutmuşum da şimdi lobiye kadar hiç gitmeyeyim de siz...
Kapıyı ben seçerim.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun.
Çok sağ olun. İyi akşamlar.
Allah. Ay!
Aman, aman hanımefendi.
Pardon, pardon, çok affedersiniz.
Rica ederim.
Ayağımı burktum.
Buyurun şöyle oturun. Oğlum, buz getirir misin hanımefendi?
Ay.
Siz de ayağınızı şöyle uzatın.
Ay.
İyisiniz değil mi?
Kusura bakmayın, ben ayağımı burktum, böyle rahatsızlık verdim.
Rica ederim.
Ay ya ben normalde hiç düz ayakkabı giymem. Hep topuklu giyerim. Çünkü bir kadın her zaman topuklu giymelidir ama burası şimdi doğa falan, düz giydim. 40 kere burktum ayağımı.
Geçmiş olsun.
Heh.
Teşekkürler.
Sağ ol. Ben bir de gin tonik alayım, Recep Bey'in hesabına yazarsın.
Biz sizinle daha önce tanışmış mıydık?
Biz mi? Ya. Ben karakterden isim analizi yapıyorum. Çok şahane bir şey. Size de şöyle bir baktım. Aklıma iki seçenek geldi. Ya Recep ya da Oğulcan. Ama şöyle bakıyorum, bir 30 yaşınızda varsınız herhalde ki genç gösteriyorsunuz. Oğulcan olmaz dedim çünkü o 90'ların moda ismiydi. Sonra ben de hiç harf satın almadan hop Benjamin'e bastım. İlk seçeneği kullandım. Tak Recep dedim. Nasıl? <laughs>
Anlıyorum.
Çok şükür. Ay çok mersi. O zaman Şebnem bende.
Memnun oldum.
Şerefe.
Yes. Aman ne güzel. Böyle bir ortaya bırakayım yok. Nasıl açacağım ben şimdi bu kasayı?
Recep Beyciğim zaten benim olayım Şile Ava. Yani ben iş görüşmelerini bile burada yapıyorum.
Ben de. Hem sessiz, sakin, huzurlu bir ortam.
Aynen.
Siz ne işle meşguldünüz?
CEO'yum.
<clears throat> Bu iş için biraz genç değil misiniz?
Ya, evet ama <laughs> akıl yaşta değil baştadır Recep Beyciğim. Ben liseyi 12 yaşında bitirdim.
Öyle mi? Bir gin tonik daha alır mısınız?
Bir gin tonik daha alırdım. Alayım be.
Garson.
Ya Recep Bey, sizin gibi kibar bir adamın yalnız kalması <laughs> ay hiç hoş değil.
Teveccühünüz Şebnem Hanımcığım.
Efendim?
Karıcığım. Canım. Merhabalar. Selim ben.
Recep.
Memnun oldum.
Memnun oldum. Buyurun.
Buyurayım.
<laughs>
Karıcığım kusura bakma, ufak bir işim çıktı da o yüzden geç kaldım biraz.
Olsun ya, senin varlığınla yokluğun bir zaten. <laughs> Kocam diye söylemiyorum. Bir ayın 29 günü evde değildir.
Karım diye söylemiyorum. Gerçekten çok espritüel bir kadındır kendisi.
Gerçekten de öyle. Böyle bir yaşa sahip olduğunuz için çok şanslısınız.
Değil mi? Tam bir piyango.
Ben kalkayım artık.
Aa.
İyi geceler.
Memnun oldum. İyi geceler.
Recep Bey, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
İyi geceler. <laughs>
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Adamın masasına oturmuşsun.
Bırak sen onu bunu da. Gerçekten alamadım ya dosyayı.
Yok, alamadım.
Ya. Ben o zaman gideyim arkasından. Recep'im. <laughs> Annem benim Recep'im.
Otur. Otur, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yaptın sen? 2 dakika bıraktım seni. Ne içtin?
Ben mi? Bir. Şimdi ben bir tane daha gin tonik alabilir miyim?
Sus, ne gin toniği? Olmuşsun gin tonik zaten.
Babam gelmiyormuş, siz yiyin dedi.
Bütün gün yüzümüze bile bakmadı zaten.
Anneciğim yapacak bir şey yok.
Yok da bu böyle olmaz.
Hay anasını sattığımın.
Babacığım ben yapayım istersen.
Karışma sen. Bir yumurta kıramayacak mıyım ben tek başıma?
Yok kırarsın da.
Kızım bırak.
Ya tamam şunu sileyim bırakacağım ben.
Sana bırak dedim.
Tamam babacığım sen tavayı yan tarafa al yanmasın. Baba bir dakika.
Sana bırak demedim mi ben?
Ya.
Kızım bırak.
Ben sana ne dedim? Benim işime karışma demedim mi?
Ne kadar sürecek bu böyle? Hiç konuşmayacak mısın benimle?
Onu kendine sor. Ben ne yaptım diye sor.
Ben ne yaptım biliyorum. Özür de diledim.
Her altıya beni aptal yerine koy, ondan sonra çık karşıma ben özür diledim de.
Ama anlattım sana. Bir şey yaparsın diye korktuk.
Kızım, tamam okumadık etmedik de o kadar da hayvan mıyız biz?
Estağfurullah baba.
Bırak şimdi estağfurullah estağfurullah. Tamam ben sizin o dizilerde gördüğünüz babalardan değilim. Ama yukarıda Allah var. Çalıştım, didindim, eve ekmek getirdim. Sırf sen, kız kardeşin, anan rahat etsin diye. Ele güne muhtaç olmasın diye. Tamam. Çok başarılı oldum söylenemez. O kadar borca girdim. Başınızı belaya soktum. Ama sırf siz rahat edesiniz diye be kızım. Sırf... Ya konuşturma beni işte be.
Ben seni hiç suçlamadım biliyor musun? Babam niye az para getiriyor? Niye bu şartlarda yaşatıyor bizi demedim. Demem de. Biz babamla niye hiç konuşamıyoruz diye düşündüm hep. Niye hep korkuyoruz ondan diye düşündüm. Öyleydi çünkü. Annem gözümüzün içine bakardı. Ses çıkarmayın diye. Sen uyurken parmak uçlarımızda gezerdik biz. Aman babanız sinirli. Aman ses çıkarmayın. Gülmeyin, ağlamayın, oturmayın. Öyle konuşmayın. Bizim hayatımız böyle geçti. Yani ben sadece arkadaş gibi değil de birbirimize karşı daha anlayışlı olsak, birbirimizi dinlemeye çalışsak, anlamaya çalışsak, o kadar. Başka bir şey istemiyorum, yemin ederim.
Sen bana 3 yumurta kır. Öyle tereyağını koyarken de elini korkak alıştırma. Ben bahçedeyim.
Seni kırmayı hiç istemedim. Ayıp ettim biliyorum, düşünemedim.
Karım Diyorsun bir de ya.
Sen nişanlım derken iyiydi ama.
Ben derim. Sen ben misin? Allah Allah. Ayrıca sana güvenen de kabahat zaten. O odaya ben girecektim ki var ya oho.
Değil mi? Girecektin, kasayla burun buruna gelecektin, kalacaktın benim gibi.
Nerede elin? Ver elini.
Hı?
Al. Bununla açacaktın kasayı akıllım. Ama sen de nerede o zeka değil mi?
Ya evet. Acaba neresine sokacaktın bunu kasanın? Tuşların arasına mı?
Ha, tuşlu muydu kasa?
Ya.
O zaman işler değişir. Ama açardın sen o kasayı ya. O tuşlarını bir deneseydin yani açardın ya. Beceriksiz çıktın. Niye denemedin? Açardın onu.
Doğru. Ben zaten hobi olarak boş zamanlarımda kasa açıyorum Şebnem.
Güven çok önemli, güven. Vallahi hani insanın bir kerecik güveni kırıldığı zaman hop her şey gidiveriyor. Bir daha düzelmiyor. Hiçbir şey eskisi gibi olmuyor. Sen Hülya'ya gezerken iyi oluyordu ama değil mi?
Heh. Ben de ne zaman konu Hülya'ya gelecek diyordum ki geldi.
<laughs> Geldi. Geldi tabii. Ya senin ben Hülya'ya gıcık oluyorum ya. Ben var ya hayatımda onun kadar pis, onun kadar gıcık, böyle insanlıktan nasibini almamış, böyle kendini beğen.
Ne kağıt kalemsiz olmayı bilir, ne de ben sensiz kalmayı. Neden bir dert biter diğeri gelir? Ateştir bu, iyi bilir yakmayı. Kuşları anladım da senin kanatların yok. Nasıl uçtun da gittin? Kırık cam misali hatalarım. Ne gün güneşe doymayı bilir, ne de ben sana bakmayı. Uyutsun gece beni sevmesem de sensiz hayaller kurmayı. Dikenleri anladım da senin çiçek Vardı nasıl soldun da gittin, fırtınam oldun, yıkıldım ben. Söyle seni böyle mi kaybettim? Bul beni kaybolmuşum, İzim silinmiş, dilim suskun, susmuşum. Bak bana mahvolmuşum, senden kendimi almayı unutmuşum. Bul beni kaybolmuşum, gecem günüme karışmış bir hoşum. Sanma ki sarhoşum, ne var ne yoksa yıkıldı içinde bomboşum. Bul beni kaybolmuşum, İzim silinmiş, dilim suskun, susmuşum. Bak bana mahvolmuşum, senden kendimi almayı unutmuşum. Bul beni kaybolmuşum, gecem günüme karışmış bir hoşum. Sanma ki sarhoşum, ne var ne yoksa yıkıldı içinde bomboşum. Bul beni kaybolmuşum, sensiz ben bomboşum. Bak bana mahvolmuşum, sensiz ben bomboşum.
Allah! Selim, Selim, Selimciğim kalk, saat kaç, kalk. Kalk, saat kaç?
Dur Şebnem. 9 olmuş daha saat.
Tamam hadi kalk, kalk, kalk. Gitmemiz lazım hadi.
Ya bizim işimiz 12'de değil mi?
İyi de adam gitti mi kaldı mı öldü mü Recep ne yaptı bilmiyoruz. Hadi hadi çabuk acele et biraz, şuradan çantamı ver, bir şey yap hadi. Recep Bey! Recep Bey!
Şebnem Hanım, bileğiniz düzelmiş.
Ya evet ya, böyle sabah kalktım birden hop düzelmiş. Yani şey gibi oldu, bugün sünnet yarın deniz. Ben size teşekkür etmek istedim.
Ne demek efendim?
Bir de şey, hani teşekkür ederim yani çok binlerce kez teşekkür ederim. Çünkü dün akşam ben çok keyifli bir vakit geçirdim ya. Kocam gelip ortalığı dağıtmasaydı, kendisi biraz hırttır da hırt. <laughs> Yani böyle konunun ortasında dalıverir. <laughs>
Ne münasebet. Kendisi çok beyefendi birisine benziyordu.
Ya evet dışarıdan öyle görünür ama dışı seni, içi beni. Yani içinden araba kazandırmayan çubuk çıkmadıkça ben neyleyim öyle dondurmayı, değil mi?
Şebnem Hanım, sizinle vakit geçirmeyi çok isterdim ama çok önemli bir toplantıya katılacağım. Şimdi gitmem gerekiyor.
Peki o zaman size iyi toplantılar, hayırlı işler.
Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Ben de, ben de. Hadi dikkatli dikkatli.
Her şey hazır mı Hülya? Bir sıkıntı yok değil mi?
Siz hiç merak etmeyin Harun Bey. Her şey yolunda.
Harika. Görüşürüz o zaman.
Bir şey söyleyeceğim. Ya oradan gitmeyelim ya. Otoyola girmeyelim. Ben çıkışta internetten baktım diyorum ya. Şile otoyolu kapalı diyordu. D20 ne orası ha? Bak bak istersen göstereyim sana. Ah her yer kıpkırmızı.
Ne yapayım şimdi Şebnem?
Girme işte oradan. Şu ileride döner kavşak mı ne varmış? Oradan şey yap, dönüver.
Vallahi hiç kusura bakma, bilmediğim yollara sapıp riske giremeyeceğim. Ayrıca ne demişler? Bildiğin yol en kısa yoldur.
İyi, aferin öyle yapsan. Sonra vay efendim 3 saate varamadık. Vay efendim ihaleyi kaçırdık. Ben hiç karışmıyorum. Allah'ım ya hala bildiğini okuyor ya. Ya tamam. Sana yemin ediyorum ben hiç sorumluluk kabul etmiyorum. Babana anlatırsın artık.
Hı hı.
İnat ya inat.